Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine yeni yılın ilk bahisleriyle ilgili 5 maçım var arkadaşlar. Bugün bunları vermek istiyorum. Değerlendirebilirsiniz, aralarından seçebilirsiniz. Arkadaşlar ilk maçım Mısır Premier Lig'deki bugün 18'de başlayan Pyramids maçı. Maç sonu 1, 2.5 alt arkadaşlar. Bu şekilde tahmin veriyorum. İkinci maçımıza geçelim. İkinci maçım arkadaşlar. El Ahli Wadi Degla maçı. Maç sonu 1, 2.5 üst. Yine bugün 8.30'daki Mısır Premier Lig'deki maçımız. Maç sonu 1, 2.5 üst. Diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Diğer maçım Everton maçı arkadaşlar. 1-0 çifte şans. 1.20 oranımız var. Dileyen bu maçı maç sonu 1'de oynayabilir. İkinci tahminim karşılıklı gol var arkadaşlar. Bu da 1.65 bir oranı var. Buradan 1-0 çifte şansımızı aldık. Dileyen bir maç sonu 1'de oynayabilir. Yine dördüncü maçımız arkadaşlar. Sheffield Wednesday Derby County maçı. Aslında bu maç için beraberlik düşünüyordum. Ama yine beraberlik çapında 0-2 çifte şans oynama taraftarı oldum. 1.18 bir oran var. Alt üst olayında da 2.5 alt arkadaşlar. 1.40 bir oranımız var. İsteyen 0-2 çifte şans veya 2.5 alt şeklinde aynı düşüncelerde oynayan arkadaşlar varsa değerlendirebilirler. Buradan 5. maçıma geçiyorum. Manchester United maçı, Aston Villa maçı arkadaşlar. Yine İngiltere Premier Lig'deki. Bu maç için maç sonu 1 arkadaşlar. Ve ikinci tahminimde karşılıklı gol var şeklinde 1.42 oranımız var. Kontrollerimizi sağlayalım.
Maç sonu 1 ve karşılıklı gol var şeklinde ele aldım. Bu şekilde 5 maçımız hazırlanmış oldu. Bakalım. Mısır Ligi'ndeki Pyramids maçı arkadaşlar, maç sonu 1, 2.5 6 dedik. Yine El Ahli Wadi Degla maçı maç sonu 1, 2.5 üstü dedik. Everton West Ham maçında çifte şans olarak kullandık. Maç sonu 1-0 çifte şans 1.20. İsteyen 1 olarak da maç sonu 1 olarak da düşünebilir. Diğer bahisimizde yine karşılıklı gol vardı Everton West Ham maçında. Yine Sheffield Wednesday Derby County maçında bu maç için maç sonu 0 olarak değerlendirmiştim ama Sheffield Wednesday Derby County maçı için 0-2 çifte şans tercihini kullandım. Bu maç için de alt üst olayımızda 2.5 6 demiştik. Devam edelim. Manchester United Aston Villa maçı için arkadaşlar maç sonu 1 ve karşılıklı gol var şeklinde değerlendirme yaptım. Siz de bunlara göre eğer aynı bahislerde ortak düşüncelerimiz var ise yine düşünebilirsiniz bu maçlar arkadaşlar. Bugünkü maçlarımız verdiğim maçlar bu şekilde arkadaşlar. Ben burada videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Beklerim. Videolarıma like atın arkadaşlar. Hepinize yeni yılda bol şanslar diliyorum. Umarım başarılı oluruz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.